Oğlum dur.
Sen ne yapıyorsun ya? Yemeği gel. Sen.
Kediler insanlarla bir arada toplum içerisinde yaşadıkça evcilleşebilen, doğal ortamından koptukça, daha böyle insanlarla bir araya geldikçe evcilleşebilen bir hayvan. Haliyle bu hayvanlar da işte mizacı da değişmiş oluyor. İşte baktığımız zaman bunlar aslında kedigiller çok geniş bir ailedir. İşte bunlar avcılık içgüdüsünü zamanla kaybetmişler. İşte evlerde yaşayabilmişler. Dediğiniz gibi marketlerin önüne işte mama bırakıyor, çok rahat geliyor, kaçmıyorlar. Bu gibi unsurlardan dolayı kediler artık insanlarla toplum içerisinde yaşayabilen bir hayvan haline gelmiştir. Avlama içgüdüsünden ziyade sadece onun için değil, birçok hayvan tabii ki insanlarla bir araya geldikçe evcilleşebiliyor. Evcilleştikçe de artık kendi doğuştan olan yetenekler dediğimiz işte bu avcılık içgüdüsünü vesaireyi zamanla kaybedebiliyor. Çöp karıştırmıyordan ziyade artık kolay ulaşabiliyorlar yiyeceğe. Sağ olsun duyarlı vatandaşlarımız işte bunlara kış günlerinde özellikle yem ve mama artı işte su verebiliyorlar ve kolay ulaşabiliyorlar. Zaten biz de bu konuda halkımızı duyarlı olmaya davet ediyorum. Eğer ki sokağınızda bir kedi varsa bunun beslemesini yapınız ama bir besleme noktası belirlememiz gerekiyor. Gelişigüzel beslenme yapılmaması lazım. Yani bazen şu hataya düşebiliyorlar. Rastgele bir evin önünde böyle apartmana boydan boya yem dökülmüş, kaba dahi konulmamış ya da yemek artığı dökülmüş. Hani kendince beslediğini düşünüyor ama orada hem çevreye zarar vermiş oluyor hem hayvana zarar vermiş oluyor. Bunun bilinçli bir şekilde yapılması lazım. Besleme noktalarının dışına çıkılmaması lazım.
Burada kış da geliyor. Elbette havalar soğuyacak. Özellikle suya ulaşmaları zor olacak. Hani bir kap suyu mutlaka evlerinin, apartmanların önünden vatandaşlarımız eksik etmesinler. Evet, yine söylüyorum, kış geliyor. Özellikle bunlar sığınacak yer arayacaklar. Bu araçların kaputuna sıcak olduğu için orada sığınabiliyor ve insanlarımız onu fark edemeyebiliyor. Hani bir kural vardır, kışın araca binmeden önce 3 kez kaputa vur diye, mutlaka ve mutlaka vatandaşlarımızın da buna dikkat etmesi gerekir. Kedi beslemek bizim ülkemizde biraz daha kolay olmaya başladı. Çünkü kedileri evin önünde beslemek, yani köpekler gibi değiller. Biraz daha küçük canlılar. Küçük canlı olduğu için beslemesi daha kolay, yaklaşması daha kolay. Öyle olunca insanlarımız da ne yapıyor? Marketin önünde işte bir kapalı paketli mama alıyor işte ya da bir salam sosis alıyor, onu bırakıyor. Hani duyarlı olarak yaptığını düşünüyor. Ama dediğim gibi bunu verirken dikkat etmesi lazım. Rastgele vermesin. Bir nokta belirlensin. O noktaya kabıyla beraber konulsun. Çok görüyorum ben. Yemeğe kaldırıma dökmüşler. Mamayı kaldırıma dökmüşler. Yani bu hem çevre sağlığı açısından zararlı, farelerin o bölgeye gelmesi adına, hem de hayvan için zararlı. Çünkü hayvan yere dökülmüş bir şey. Eğer ki orada bir pislik varsa ya da orada başka bir hayvan hastalığı varsa onu alacaktır. Yani vatandaşlarımızın bu noktaya mutlaka dikkat etmeleri gerekir. Tabii ki avlanma içgüdüsünü de öldürmüş oluyoruz. Kedi ne yapacak bu sefer? Hazır gıdaya ulaşmak isteyecek. Hazır gıdaya ulaşamayacak. Hazır gıdaya ulaşamadığı için hayatta kalma, daha o zor şartlarda hayatta kalma ortamı da kalkmış olacak. Haliyle ne olacak? Hemen o bölgede insan popülasyonu azaldığında yahut çok kış şartları geldiğinde ne yapıyor bu sefer de? Kediler maalesef ölüyor. Hayatta kalamıyorlar. Doğal olarak değişebiliyor. Sonuçta canlı bu. Ve özelliklerini de kaybediyor. Haliyle bu canlılar da hayatta kışın daha az kalabiliyor, daha zor kalabiliyor. Ben hep söylerim, köpeklere göre kediler kış ortamına daha az dayanıklıdırlar. Ve kedilere o dönem daha fazla bakım yapılması gerektiğini de savunuyorum.
Arkanız dönük olacak. Tamam mı? Ya biz yapacağız. Biz zaten tavanda olduğu için. O havaya. Oo.